Hapishanedeki en genç mahkumum çünkü annem bana hamileyken iftiraya uğrayıp hapse atılmıştı. Bu yüzden hapiste doğup büyüdüm. Bugün hapisten çıktığım gün. Annem kendi kendime bakamayacağımdan endişe ediyor. Bu yüzden babamı bulmamı istiyor. Annemin verdiği fotoğrafı elime alarak hapisten çıkıyorum. Dışarıda bir grup muhabirin zengin bir iş adamını çevrelediğini görüyorum. Fotoğrafla karşılaştırınca onun babam olduğunu anlıyorum. Heyecanla koşup onunla bağımızı açıklamaya çalışıyorum ama o medyanın tepkisinden korktuğu için beni tanımadığını söylüyor. Hatta fotoğrafını çaldığımı düşünüyor. Benim bir çocuk olduğumu görünce benimle tartışmıyor. Sonra gidiyor fakat küçük kardeşi şüpheleniyor. Benden bir tutam saç istiyor. Zengin iş adamıyla babalık testi yapmak için. Hüzünle hapishaneye geri dönüp anneme olan biteni anlatıyorum. Babamın beni sevmiyor olması gerektiğini düşünüyorum. Bu yüzden beni reddediyor. Ama annem beni teselli ediyor ve baban sadece gerçeği bilmiyor. Dünyada beni en çok seven insan o olmalı diyor. Böylece cesaretimi yeniden kazanıyor ve tekrar denemeye hazırlanıyorum. Aynı zamanda zengin iş adamı babasıyla iş toplantısı yapmaktadır. Küçük kardeşi aniden içeri girip çocuğun bulunduğunu söylüyor. Babam gençken anneme aşık olduğu zamanı hatırlıyor. Bütün aile çok heyecanlanıyor çünkü annemi ve beni on yıldır arıyorlar. Beni almaya gitmek için sabırsızlanıyorlar ama ben çoktan annemin hapse girmesinden önce yaşadığımız eve dönmüşüm. Aşırı derecede açım. Neyse ki komşu buzdolabına yemek bırakmış. Minnetle doluyum fakat yanlışlıkla kaseyi düşürüp kırıyorum. Üzüntümü bastırıp temizlemeye başlıyorum. Tam o sırada iki yabancı içeri dalıyor. Kibarca benden kasanın anahtarını istiyorlar. Reddedince öfkeden deliye dönüyorlar. Annemin şirketinin çekirdek teknolojisini ele geçirmek istiyorlar. Direnmeye devam ettiğimi görünce annemin fotoğrafının olduğu çerçeveyi kırıyorlar. Öfkeyle onları ısırıyorum. Bana çok kötü zarar verecekleri sırada kritik anda babam ipuçlarını takip ederek beni buluyor. Nihayet dayanabileceğim birisi oluyor.